Kalkımızın adı Sen affetsen Ben affetmem Tanrım <laughs> Ötü kullarını Sen affetsen Ben affetmem Bütün Canim olanları Sen affetsen ben affetmem Bütün zalim olanları Sen affetsen Ben affetmem Sen tanrısın Affedersin Bağışlarsın kulum Dersin sen tanrısın affedersin Bağışlarsın k Kulum dersin Neler çektim sen bilirsin Sen affetsen Ben affetmem Sen affetsen Ben affetmem Neler çektim sen bilirsin sen affetsen ben affetmem sen affetsen ben affetmem bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem Ağlatıp da gülenleri Terk edip de gidenleri Ağlatıp da gülenleri Terk edip de gidenleri sevip sevilenleri sen affetsen ben affetmem. Sen affetsen ben affetmem. Sevip sevilenleri. Sen affetsen ben affetmem. Sen affetsen ben affetmem. Ümidimiz. Bu, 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 bu ümit, ümit, hıranları bu dünyayı yakanlar ümidim hıranlar bu dünyayı yakanlar dalgınımda Bırakanları

sen affetsen ben affetmem. Boynu bükük koyanları sen affetsen ben affetmem.